Donanım Haber'den herkese merhaba. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte 2023 yılında iPhone 12 Pro Max kullanmak hakkında konuşacağız. Bakalım mutlu muyum? Bu telefon bana neler sunabiliyor? Her zaman olduğu gibi tasarımla başlamak istiyorum. Tasarım genel olarak hoşuma gidiyor. 2023'teki cihazlara ya da 2022 sonuna çıkan cihazlara baktığımızda iPhone 12 Pro Max'in genel olarak tasarımsal hatları kötü durmuyor. Yeni nesil cihazlardan biri gibi göründüğünü de kesinlikle söyleyebilirim. Yani dışarıda biri elinizde bu telefonu gördüğünde direkt olarak bu 12 Pro Max diyemeyebiliyor. Bakıyor ya 13 Pro Max mi acaba 14 Pro Max mi diye düşünüyor ki son zamanlarda çok fazla 14 Pro Max mi diye soran duydum. Ancak tabii ki tasarımsal konularda arka tarafta da yine farklar var. Mesela kamera tarafındaki büyüklükler, çıkıntıları daha fazla. Bunu bilen biri de aslında daha fazla anlayabiliyor. Genelde teknolojide çok fazla anlamayan insanlardan ben genel olarak işte 14 Pro Max mi kullanıyorsun tarzında yorumlar almıştım. Ön tarafa gelince tasarımsal açıdan zaten direkt olarak farkı anlayabiliyorsunuz yeni nesillerle birlikte. Ancak ben şu anki haliyle birlikte 12 Pro Max'in genel tasarımsal hatlarıyla kullanıcılarını memnun edebileceğini düşünüyorum. Hem ekran kasa oranı olsun hem kullanılan malzemesi olsun genel yapısı beni memnun edebiliyor. Ben şu anki haliyle 12 Pro Max'in tasarımından memnunum. Sıra geldi ekran hakkında konuşmaya. Ekran 6.7 inç büyüklüğünde 1284'e 2778 çözünürlüğünde Super Retina XDR OLED bir ekrana yer verilmiş. Pik noktası 1200 nite ulaşabilen bir ekrandan burada bahsediyoruz. HDR10, Dolby Vision gibi özelliklerimiz de bulunuyor. Yani şunu kesinlikle söyleyebilirim. 2022 sonunda 2023'ün şu anki döneminde de 12 Pro Max kullandığınızda ekran konusunda bir sorun yaşamanız imkansız. Ekranı bence oldukça kaliteli, canlı, güzel renkleri sizlere sunabiliyor. YouTube'da olsun, farklı sosyal medya platformları olsun, Netflix'te olsun gerçekten kaliteli bir ekrana baktığınızı anlayabiliyorsunuz. Evet, yeni nesil cihazlarda ekran deneyimi daha iyi hale getirildi. Ancak 12 Pro Max'in ekranı günümüz içinde gayet başarılı, gayet güzel sonuçlar veriyor. Yani genel olarak ben ekrandan açıkçası memnun olduğumu düşünüyorum. Hala çok başarılı bir deneyim sunuyor. İstediğiniz yerde kullanım yapın. Hem parlaklık olsun hem de renk doygunluğu olsun kullanıcısını memnun edebilecektir. Şu an ortaya çıkan orta üst segment telefonlara baktığımızda iPhone 12 Pro Max'te gördüğünüz ekranı onlarda göremiyorsunuz. Bunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Yani orta orta üst segmentten bahsediyorum. Üst segment demiyorum. Karıştırmayalım, haberiniz olsun. Evet, ekran genel olarak bu şekildeydi. Bu video bir inceleme videosu olmadığı için genel olarak yorumlarımı, hissiyatlarımı sizlerle paylaşıyorum. Hani bilginiz olsun, 2023 yılında zaten 12 Pro Max'ten bahsetmenin inceleme açısından bir anlamı olmayacağını sizler de biliyorsunuz. İşlemciye gelelim, güç tarafına gelelim. Güç çünkü önemli. Evet, bu cihaz iki jenerasyon öncesinin cihazı, 12 Pro Max'ten burada bahsediyoruz ve işlemci konusunda yeni modellerde çok daha güçlü bir işlemci var. Bu ürünün içerisinde 5 nanometrelik Apple A14 Bionic işlemcisi bulunuyor. Şunu söylemek istiyorum.
Bütün oyunları oynayın, sosyal medya platformlarını gezin, istediğiniz işlemi yapın. Bir kasma, donma, takılma sorunu söz konusu değil. Oldukça akıcı. Zaten işletim sistemi nedeniyle zaten bu akıcılık iyi hale getirilmiş. Ancak genel kullanım yaptığınızda yani güçlü bir ürün kullandığınızı anlıyorsunuz. Ben bir teknoloji editörü olarak gelen gamepad'leri mesela test ediyorum ve bu ürüne oyunlar yükleyip oyunlar oynuyorum. Herhangi bir oyunda bu zamana kadar takılma yaşamadım. Çünkü içerisindeki işlemci hala günümüz için en yüksek oyunları gayet yüksek ayarlarda sorunsuz bir şekilde oynamanızı sağlıyor. Ben işlemcinin şu an için bile çok güzel performans sunabildiğini düşünüyorum. Ancak ben burada farkı nerelerde hissettim? Video kurgulama işi yaptığım zaman mobil tarafta videoların çıktı alma süresi konusunda farkı hissedebiliyorum. Yeni nesil işlemcilerde işlemler daha güçlü olduğu için GPU tarafında daha iyi geliştirmeler yapıldığı için çıktı süreleri daha hızlanmış ve bu sayede daha hızlı videolar ortaya çıkartabiliyorsunuz. 12 Pro Max çıkmış olduğu yıla göre 14 serisiyle kıyaslanınca tabii ki daha uzun bir sürede videoyu çıkartıyor. Ancak genel kullanım yaptığınızda çok dert edilecek bir şey değil. Bu benim yapmış olduğum iş nedeniyle dert edilebilecek bir şey. Örnek vermek gerekirse ben bütün Reels ve Shorts videolarını 12 Pro Max kullanarak CapCut üzerinde editliyorum ve çıktı alıyorum. Orada mesela bu zamana kadar herhangi bir sorunla karşılaşmadım. İstediğim efekti atıyorum üzerine. Gayet sorunsuz bir şekilde ön izleme de yapabiliyorum. Yani bir sorun ortaya çıkmıyor. Sadece daha yoğun işlem gücü gerektiren videolar çıktı almak istediğinizde buradaki fark direkt olarak kullanıcının önüne çıkıyor. Tabii ki yeni modellerin fiyatları da belli. Biz şu an 2023 yılında 12 Pro Max kullanmaktan bahsediyoruz. Benim düşüncelerim genel açıdan işlemcinin hala çok çok başarılı olduğu yönünde. Tabii burada biraz durumda ihtiyaçlara göre şekil değiştirebilir. İşlemciden bahsetmişken depolamadan da bahsedeyim. Depolama da önemli detaylardan biri. Benim kullanmış olduğum telefonda 512 GB bir depolama alanı bulunuyor. Bu zamana kadar dolduramadım. Yani yaklaşık 1,5-2 yıldır ben bu telefonu kullanıyorum. Ve bu zamana kadar dediğim gibi telefonun içerisindeki depolamayı dolduramadım. Şunu söyleyeyim size rahat bir şekilde. Bir yere gittiğimiz zaman genelde videolar çekiyorum. Telefonumu açıyorum, 4K 60 FPS olacak şekilde Donanım Haber'e videolar çekiyorum. Özellikle çekmiş olduğum vlog videolara bakarsanız profesyonel kamera değil de iPhone'la çektiği belli olabiliyor. Evet, kalite de çok yüksek. Ancak ben iPhone 12 Pro Max ile birlikte çekiyorum. Ve 4K 60 FPS olduğu için boyutu daha büyük oluyor ve depolamada daha fazla yer kaplıyor. Kullanmış olduğum bu süre zarfında depolama alanını maalesef dolduramadım. Yani şu açıdan maalesef diyorum. Telefonun depolama alanı gerçekten büyük. Yani çekiyorum çekiyorum dolmuyor. Tabii gereksiz olan videoları sildikten sonra depolama alanı yine açılıyor. Şimdi bu cihazın farklı depolama alanına sahip olan versiyonları da var. Benim kullanmış olduğum 512 GB hakkındaki yorumlarım bu şekildeydi.
Ve şimdi sıra geldi kameralara yakından bakmaya. Bence en merak edilen detaylardan biri bu tarz videolarda kamera oluyor. Bu cihazın arka tarafına alan bütün kameralar 12 megapiksel çözünürlüğünde. Arka ana kameramızda 12 megapiksel çözünürlüğünü görüyoruz dediğim gibi. Dual piksel OIS destekli bir ana kamera kendisi. Diğer kameramızda 12 megapiksel telefoto kamera ve yine OIS destekli 2.5x optik zoom yapabiliyor bu kameramızın kendisi. Ve son kamerada 12 megapiksel çözünürlüğünde bir geniş açı kamerası. Geniş açı fotoğraflar ve videolar çekmenize olanak sağlıyor. Kamera olarak değil de sensör olarak baktığım için LiDAR'ı en sona sakladım. Bir tane de 3D TOF LiDAR sensörümüz bulunuyor bu telefonda. Bu da algılama yaparken ya da 3D işlemler uğraşanlar için daha kolay bir şekilde çevreyi algılama, ölçmeyi sağlıyor. Bilginiz olsun. Ön tarafa gelince ise yine 12 megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamerayla bizler karşılaşıyoruz. Şunu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Bu cihazın kameraları günümüz için oldukça başarılı sonuçlar verebiliyor. Bu net bir şekilde karşıma çıktı. Benim sıkıntı yaşadığım tek konu burada şu oluyor. Geniş açı kamerası ile ana kamera arasında ciddi bir aydınlık farkı var. Sizler karanlık bir fotoğraf çekmek istediğinizde geniş açıdan normal kameraya döndüğünüzde aydınlık farkını direkt olarak hissedebiliyorsunuz. Ana kamera çok daha aydınlık fotoğraflar çekebiliyor. Geniş açıya geldiğinizde daha fazla karanlık görüyorsunuz. Bu bahsetmiş olduğum konu benim gece çekmiş olduğum geniş açılı videolarda sıkıntı yaratabiliyor. Çünkü gece çekmiş olduğum videoları da videolarda kullanmamız gerekiyor Donanım Haber videolarında. Ve geniş açıya gelince çok karanlık olduğunu anlayabiliyorum. İnsanların yüzleri aydınlanmıyor. Onun için de ayrıyeten bir ışık kullanmam gerekiyor. Yeni nesil cihazlara baktığımızda onlar da aslında kameraların daha fazla ışık alması sağlandığı için daha aydınlık videolar çekebiliyorsunuz. Ancak genel kullanım açısından konuşmak gerekirse, yani bir toparlayacak olursak ben bu cihazın kamerasından 2023'te çok memnunum. Yani çok güzel fotoğraflar çekiyorsunuz, videolar çekiyorsunuz. Videolar çok güzel. Şu an alabileceğiniz 15-20 bin liralık Android cep telefonlarından daha güzel videolar çekiyor 12 Pro Max modeli. Ben kamerasından genel olarak video tarafından çok memnunum. Ön kısma geldiğimizde ise ancak video tarafında işler değişiyor. Ön tarafta çok fazla kumlanma görüyorum. Özellikle ışık hemen kaybolduğu an kumlanmanın artık yavaş yavaş noise'un devreye girdiğini anlayabiliyorsunuz. Fotoğraf çekme konusunda başarılı ancak video tarafına geldiğimizde aydınlık konusunda yine sıkıntılar yaşadığımı vurgulamak istiyorum. Ancak aydınlık güzelse gündüz videolar çekiyorsanız ön kamera konusunda da video tarafında bir problem söz konusu değil. Zaten ben konuşurken sizler örnekleri ekranlarda görüyordunuz. Ya ön kamera da başarılı. Ancak dediğim gibi yani karanlığa hafif daha girdiğinizde noise'un köşelerde böyle yavaş yavaş kumlanmanın köşelerde yavaş yavaş ortaya çıktığı anlaşılabiliyor. Kamera hakkındaki genel düşüncelerim de bu şekildeydi. Ben kamerasından 12 Pro Max'in oldukça memnunum. Güzel fotoğraflar, videolar kayıt altına alabiliyorum. 2023 içerisinde de bu düşüncem hala bu şekilde devam edecek gibi görünüyor. Şimdi sıra geliyor kameralardan Batarya konusuna. Batarya önemli çünkü telefonları kullanırken en fazla kullanılan donanımlardan bir tanesi batarya. Bu telefon içerisinde 3687 mAh büyüklüğünde bir batarya bulunuyor. Ben dediğim gibi telefonu yaklaşık 2 yıldır kullanıyorum. Benden önce de belli bir süre kullanan biri olmuş. Şimdi ayarları girip hemen sizlere göstereceğim. Ayarlar diyorum. Pil kısmına giriyoruz. Pil sağlığı. Bu ürünün şu an pil sağlığı %85 seviyelerinde. %85 ile beraber kullanım yaptığımda bir günü çıkarmakta açıkçası zorlanıyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim size, sabah 9 gibi telefonu kullanmaya başlıyorum ve öğlen 12 gibi mesela ofiste kontrol ettiğimde şarj seviyem genelde %70 seviyelerinde oluyor. Biraz daha yoğun kullanım yaptığımda akşam 5-6'ya gelmeden şarjın artık %25, %20 seviyelerinin düştüğünü gördüğüm oluyor. Eğer ben video çekeceksem bu süre zarfı içerisinde, yani 4K 60 FPS video çekeceksem pil yüzdesinde daha hızlı bir düşüş olduğunu kesinlikle görebiliyorum. Bu tarz kullanımlara baktığımda %85 ile beraber bir tüketim yaptığınızda bir günü kesinlikle çıkarmakta zorlanacaksınız diye düşünüyorum ki iPhone 13 ve iPhone 14 modellerinde pil süresi Pro Max tarafında daha da iyileştirildi. Daha iyi sonuçlar elde edildiğini bunu sizler de biliyorsunuz zaten. Şey de diyebilirsiniz ya Enes hani %85 diyorsun, bir günü çıkarmıyor. Pili değiştirirsen hep bir günü çıkartacaktır. Ona ben de eminim bir günü yine pil performans konusunda daha iyi hale getirecektir. En azından normal kullanımlarda bir günü çıkartacaktır. Ancak şöyle bir durum var burada. Bu ürün bir test cihazı olduğu için ek bir şekilde para harcayıp açıkçası pil seviyesini, daha doğrusu pil değişimi yapmayı düşünmüyorum. %85 seviyelerinde kullanmaya devam edeceğim. Biraz daha düşerse belki cep telefonu modelini yükseltebiliriz. 12 Pro Max'ten 14 Pro Max'e geçiş yapmayı düşünüyorum açıkçası. Aklımdaki fikir bu şekilde ve 12 Pro Max'in bana 2023 yılında sunmuş olduğu batarya performansı da işte böyleydi. Son olarak fiyattan başlamak istiyorum. Bu ürünün fiyatı 20.000 liradan başlıyor. Gigabyte'a göre fiyat seviyelerinde değişiklikler yaşanabiliyor. Ben 20.000 TL seviyelerine alınabilecek bir cep telefonu olduğunu düşünüyorum 12 Pro Max'in. Özellikle sunmuş olduklarına günümüz için yorumlarımı yaptım. Hem tasarım olsun, hem ekran olsun, hem işlemcisi olsun. Üst seviye bir cihaz kullandığınızı sizlere rahat bir şekilde hissettirebilen bir telefon. Şey yorumu yapmıştım ya sizlere, hani 25.000 TL, 20.000 TL satan telefonlardan, Android telefonlardan daha güzel video çekiyor. Bu yorumuma yine katıldığımı söylemek istiyorum. Çünkü genel olarak baktığımızda detay yoğunluğu olsun ve ışık alma konusunda videolarda 12 Pro Max özellikle üst seviye olarak girmiş ancak her özellikleri üst seviye olmayan telefonlardan daha güzel videolar çekiyor. 12 Pro Max hakkındaki düşüncelerim genel olarak bu şekildeydi. Sizler iPhone 12 Pro Max hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu bütçeniz olsa ikinci el olacak şekilde bir 12 Pro Max satın alır mıydınız? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ben Enes. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.